Harun'un bir takım planlar yapacağını ve babasının güvenini kazanmak için ona oyunlar oynayacağından bahsetmiştik. Bu bölümde Gölgesiz'in kimliğinin deşifre olması ile birlikte birçok farklı senaryo yaşanabilir. İlk olarak Gölgesiz gerçekte Harun değildir ve Rutkay'ın bir takım oyunlar oynadığını anladığı anda Gölgesiz Harun'u kaçırarak sanki kendisi oymuş gibi göstererek Rutkay'a bir gözdağı vermiş olabilir. Öte yandan eğer Gölgesiz gerçekten Harun ise bu süreçte farklı bir yola evrilebilir. Elbette Gölgesiz Harun ise teşkilat halihazırda yakaladığı Harun'dan kolayca el yazmasını alabilir. Ayrıca babasıyla bu durumdan ötürü büyük bir problem yaşayabilirler. Bildiğiniz gibi açık arttırmada çalınan el yazmasını Harun'un çalması Rutkay için büyük bir ihanet ve Rutkay bunu kolay kolay affetmez ve ölüm emrini verir. Özellikle bu bölümde gördüğümüz sahnelerde Suzan ile Ejder'in zamanda aşk yaşadıklarını ve uzunca bir süre beraber olduklarını fakat Ejder'in öldüğünü düşündüğü için Rutkay ile evlendiğini gördük. Bu da demek oluyor ki aslında Harun Rutkay'ın oğlu değil. Rutkay'ın onu hiç sevmemesi, güvenmemesi ve sürekli aşağılaması bizlere bu sonuca çıkartıyor. Eğer Harun gerçekten gölgesiz ise onu Rutkay'dan korumak için Suzan Ejder'den yardım isteyebilir ve böylece Harun'un gerçekte kimin oğlu olduğunu öğreneceğimiz sahneler olacaktır diye düşünüyorum. Ejder demişken Ejder'le ilgili önemli bir konu daha da gündeme gelebilir. Bildiğiniz gibi Ejder patlamadan sonra Dizdar'ın öldüğünü söylemiş fakat arkasına dönüp bakmıştı. Ben Ejder'in Dizdar'ı bilerek öldü gibi gösterdiğini ve onu Zuhal ve Rutkay'a ulaşmak için kullanacağını düşünüyorum. Henüz bir şeyler söylemek için erken olsa bile Ejder'in Zuhal'e olan takıntılı hali başlarına büyük bir bela açacak gibi gözüküyor, İzleyip göreceğiz. Girdiği her operasyondan eli boş dönen Rutkay da önümüzdeki bölüme damga vuracak. Bu isimlerden birisi olacak. Dronları limandan çıkarmayı başaramayan Rutkay önce düşman olmayı denedi, baktı olmuyor, bu sefer dost olalım dedi fakat Korkut bunu da yemedi. Önümüzdeki bölümde Rutkay'dan Korkut'a bir takım hamleler gelebilir. Ayrıca bir eylem planı içerisinde olduğunu da yok edilen dronlardan anlayabiliyoruz. Önümüzdeki bölümde Rutkay'ın hain planlarını izleyeceğimiz sahneler olacak. Özellikle Bahar'ın Korkut'un sevdiğinin olması, aynı zamanda Cevher Başkan'ın kızı olması Rutkay için veli nimet bir bilgi olacak. Acımasız Rutkay hem teşkilat hem de Korkut'u dize getirmek için Bahar'ı kullanabilir. Aynı zamanda Korkut, Bahar'ın Cevher Başkan'ın kızı olduğunu öğrendi. Bakalım aşkına sahip çıkacak mı yoksa Bahar'ı unutmayı mı tercih edecek, bekleyip göreceğiz. Önümüzdeki bölümde Altay ile ilgili de bir takım sürprizler yaşanacak. Bildiğiniz gibi Uzay ile Altay'ın arası bayağı bir açık ve bu bölümde Altay gönlünü alacağından bahsetmişti. Önümüzdeki bölümde Nazlı'nın uyanması ile birlikte Altay'ın yapacağı hamleler neticesinde Uzay ve Altay'ın arasındaki gerilim bitecek. Aynı zamanda henüz ne olduğunu bilmesek de Altay ve Hilal arasındaki buzların da eriyeceğinin sinyalleri izleyenlere verildi. Hilal Altay'a Uzay'ın da sana olan siniri elbette geçecek derken kendisini de işin içine katması Altay'ı hala sevdiğini ve kızgın olsa da Altay'dan bir açıklama beklediğini bizlere gösteriyor. Elbette Altay Hilal'in üzülmemesi için bu açıklamayı yapmıyor olsa da ilerleyen bölümlerde bu durumun açığa çıkacağını ve Hilal'in Altay'ı affedeceğini sahnelerin olacağını da altını çizmek istiyorum.
Yeni bölüm analizlerim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizle de bizlere destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.